O, bunun yanlış olduğunu fark etti. Ama yine de devam etti. Çünkü durmak bir şeyi kabul etmek demekti. Ve o henüz buna hazır değildi. Kendine şunu söyledi: Biraz daha, sonra biter. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu sadece başlangıçtı. Ve o gün ilk yük omzuna bindi. Bu yük ilk başta hafif bir sızı gibiydi. Hissetti ama önemsemedi. Hayat devam ediyordu. Güneş doğuyor, insanlar gülüyordu. Kendi kendine, "Herkes yapıyor, neden ben yapmayayım ki?" diye fısıldadı. Bu fısıltı içindeki o küçük rahatsızlığı bastıran tatlı bir melodi gibiydi. Ama yük zamanla ağırlaşmaya başladı. Önce bir çakıl taşıydı, sonra bir tuğlaya dönüştü. Omuzları çökmeye, adımları yavaşlamaya başladı. Geceleri uyandığında tavanın karanlığında o yükün gölgesini görüyordu. Bir gün aynaya baktı. Gördüğü yansıma tanıdığı o neşeli insandan çok uzaktı. Gözlerinin altındaki mor halkalar sadece uykusuzluğun değil, ruhunun yorgunluğunun da bir işaretiydi. Artık gülümsemesi bile sahteydi. Omuzlarındaki ağırlık artık sadece fiziksel bir yük değil, zihnini kemiren bir canavara dönüşmüştü. O an anladı. Durmadığı her an o yük biraz daha büyümüş, biraz daha kök salmıştı. Biraz daha dediği her seferinde aslında geri dönüşü olmayan bir yola bir adım daha atmıştı. O ilk gün, o ilk farkındalık anında durabilirdi. Ama korktu. Yüzleşmekten, gerçeği kabul etmekten korktu. O korku onu bugünkü esaretine mahkum etmişti. Peki bu yükü taşımaya devam mı edecekti? Yoksa hayatında ilk defa durup o yükü omuzlarından indirmeyi deneyecek miydi? Bu sorunun cevabı onun geleceğini şekillendirecekti. Çünkü bazen en zor olan başlamak değil, durmaktır. Devam etti. Her adımında yükün altında biraz daha ezildiğini hissetti. Artık geri dönmek için çok geç olduğunu düşünüyordu. Etrafındaki dünya renklerini kaybetmiş, gri bir filme dönüşmüştü. İnsanların kahkahaları ona sahte geliyordu. Çünkü kendi içindeki sessizlik çok derindi. Artık biraz daha demiyordu. Çünkü bitmesini istemiyordu. O yük onun bir parçası olmuştu. Onsuz nasıl yaşayacağını bile bilmiyordu. Yükü taşımak acı veriyordu. Evet, ama ondan vazgeçmek, kimliğinden vazgeçmek gibiydi. Ve o, kim olduğunu unutmaktan daha çok korkuyordu. Bu hikayenin sonu onun seçimine bağlı. Ve belki de bu hikaye sadece onun değil, biraz da bizim hikayemizdir. Eğer sen de benzer bir yük taşıyorsan unutma, yardım istemek bir zayıflık değil, en büyük güçtür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.